Hepinize görüşürüz. Bizlerle Minecraft'ta evin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi video yokken ben şunları topladım. Go- elma vardı, ben de golden apple yaptım. Arkadaşlar, keçi şeyleri şey yaptım. İnek buldum bir sürü, şunları yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada diamond var. Diamond set yapacağım. Evet arkadaşlar, diamond set bir,
Git lan.
iki,
Soruyorum.
arkadaşlar üç.
Kimse bilemez.
Buraya da bir tane bacaklık yapacağız. kırk diamond'ımız kaldı. Diamond giyelim, daha güzel.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları soruyorsun?
Hemen
Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirine dışarıda sorun. Recep abiye sordum ben dedi. Sen de bunu dedin.
koyalım.
Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğim? Ben de insanım.
Hemen şurada şu yamı da aldım arkadaşlar. Şöyle ok da yaptım. Yaratık geldim böyle uzaktan vuralım diye. Yokmuş.
Baba Recep İvedik oyunu oynuyormuş ya.
Ha, inek inek. Fırın fırın.
Oynama.
Hadi arkadaşlar, vuracağız onu. Avlanmaya çıkalım biraz.
Ömer aklına ilk geleni yaz.
Aldım. Öldü arkadaşlar. Harika, vurduk. Evet arkadaşlar, zengin olduk arkadaşlar. İlk başladığımızda dördüncü bölümde zengin olduk.
O yüzden sen yarın sabah
onuncu bölümde bitecek. A, e, e. Hadi lan diamond zırhta bir şey yapın.
Bırak bu beni bırak.
Tak arkadaşlar. Bakalım şurada.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları? Üçünüze beşinize verdiğim cevabını gidin birbirine dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya.
Hı hı.
Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he ya.
Bir arkadaşlar avlanıp da geldik. Pişirelim şunu.
Hadi oğlum. Kıvırma aklına ilk geleni yaz.
Üç tane.
Ha? Ne diyorsun Hülya? Anlamadım ki.
Yalnız orada yatabiliyor muyuz?
Hadi oğlum.
Biz bir
Balık. Yarın sabah.
Arkadaşlar bu pişsin, ben videoyu durduracağım.
Ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya.
Oh çok güzel olduk arkadaşlar.
Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he ya.
Şu kaktüsü vuracağım. Tak. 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 Oh. Arkadaşlar hop aldık işte.
Doldu.
Yok. Bunun cevabını Einstein bile
Baba ne yazayım Recep İvedik'e?
Hülya Ceylan masaya oturdu.
Hadi oğlum.
Arkadaşlar çok üzgünüm.
Ne yapıyorsun? Dünya yaz.
Evet arkadaşlar çok özür dilerim sizin.
Ev, benim evim nerede be? Benim ev.
O senin evin değil bir kere.
Ne?
Benim aklım sırrım ermedi.
Rüzgar gider misin?
Anlamadım yani.
Ha.
Oo yapıştıramadı piç. Piçe bak.
Sus!
Yapıştıramadı.
Siktir git. Arkadaşlar basmadığı için çok özür dilerim. Çıkacağım, baştan gireceğim.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları? Üçünüze beşinize verdiğim cevabını gidin birbirine dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere Yılların bilemeden neşeyi büyük sandıklara koyduk.
Odamızı var olacak.
Gelen olmadı yerine, kimse sormadı yüreğimde bu koca boşluğu niye?
Allah. Allah.
Ah, inen olmadı daha derine ki ben yormadım bu rüyayı bir gün gidebileceğine.
Şimdi ne yapacağız?
Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka, güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu.
Arkadaşlar şöyle.
Sonbaharın sonunda bahar yok artık.
Cidden.
Yağmuru vurunca derde dert oldu.
Şöyle diyorum size.
Rüzgarı vurunca derbeder oldu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün belki Çınar'da gideceğim lan.
Yokluğunda yüz çevirdim aşka, güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu.
Tabi tableti olursa. Piş piş bakalım.
Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Yağmuru vurunca derde dert oldu.
Şuradan alıp şuraya koyalım.
Rüzgarı vurunca derbeder oldu.
Şunu şuraya yemek yerimizi.
Yağmuru vurunca derde dert oldu.
Bir tane golden apple yiyelim.
Rüzgarı vurunca derbeder oldu.
Uzatma ama adamı çeneye tutma Sami. Başka bir tane. Tamam o güzel işte üstündeki.
Üç numara. Kral Pop T V Top yirmide üç numarada
Tamam başka giy. Aşağıda o eşofmanı.
Diamond var.
Evet hepsi burada.
Diamond zor. Bir tane diamond kılıç. Aa, orada bir sürü inekler var.
Sami Bey.
Ben küçük insan.
Demek sendin.
Evet Niloya. Küçük insanlar sadece masallarda olur. Gerçekte olmaz ki.
Abi.
Nereye bakıyorsun sen öyle?
İşte bu. Ağacın içinde bir şey var. Nasıl olabilir? Yoksa... Ay.
Yoksa küçük insanlar mı çıkacak zannettin abi?
Haklısın canım kardeşim. Bu sadece bir masal.
Evet arkadaşlar, onu da vurduk.
Amına koyayım var ya, bir para bulursam var ya, o abine ne yapacağım biliyor musun senin o abine?
Kupayı
Ha, bir tane ev alacağım ona burada.
Ne var ya?
Bak bir tane ev alacağım ona burada. Tamam mı? Oturtacağım. Büyük bir iş kuracağım. Başına da oturtacağım. Diyeceğim gel yanımda dur.
Konuşuyorlar Sami. Yemin ediyorum param olsa bugün göndereceğim onlara bir milyar.
Var para.
E ver Sami.
Ha?
Ver Sami bir milyar bana.
Hayır. Niye vermem? Ben abime canım feda. Ama ötekilere su vermem. Su, su. Hani bana diyor ya sen. Çocuklara su vermem.
Şimdi yatalım arkadaşlar hemen.
Çünkü abinin destekçisi yok. Tek başına onun çocukları
Vallahi billahi perişan oldular.
Evet arkadaşlar.
Anneme dedim, annem dedi ki ne? Dedim hani gelmesin. Bak şey olur. Gelsin dedim size dedim hani Sami dedim pazar yapacak dedim yarın gelecek.
Şurada bir atayım. Diamond zırhı.
Paraları yok perişanlar oğlum.
şeyleri emanete yollamış mı?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar zırhınız şöyle koruyor sizi.
Sen git sen alacaksın Çeşme'de. Hadi.
Ama zırhınız da gidiyor. Göstereceğim birazdan.
Bak ben neler düşünürken sen benim hakkımda var ya neler düşünüyorsun.
Senin aklın kimsede yani.
Yalnız var ya onlar gelmediği zaman sen de Dilber'le beraber gidersin.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Ben çünkü artık burama kadar geldi.
Arkadaşlar bakın.
Çocuk gibi avutulmaktan sıkıldım artık.
Hadi hadi. Ne ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ses
Hülya!
Ne bileyim ben ne yarışı.
korumasını kaybetti gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ya.
Hülya!
Zırhımız yok oldu.
Hülya!
Sami tamam. Uzatma. Bir şey dedim mi ben?
Ne oldu arkadaşlar?
Ağzımı açtım öyle bir şey olsa sonra sana yalakalık yaparım bu şekilde değil mi?
Buraya gelmiş arkadaşlar videomuz.
Sabah söyle.
Ya sen alışmışsın artık bu pezevenk sana bir şey yapmıyor etmiyor.
Arkadaşlar o videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir videoydu.
Uğraşamam. Tuna al onu git oraya.
Ne desem neydi?
Uğraşamam seninle dedim.
Niye uğraşıyor? Gelmediği zaman bak o zaman burada ne cıngar çıkıyor.
Arkadaşlar.
Bak bak televizyon düşecek bak.
Ulan bıraksana televizyonu.
Hadi inşallah şu altınları bulursun.
Evet arkadaşlar oradalar.
E sen manyak mısın?
Boran alacak.
Vururum, vururum, vurdum.
Hülya gelecek mi gelmeyecek mi?
Ben gidiyorum baba.
Harika vurdum arkadaşlar. G G Max'ım.
Ya suratıma bak,
Gelecek geri
G G's bebek.
suratıma sikerim şimdi oyunda.
Arkadaşlar G G's, G G's.
Manyak mısın sen ağzına bir şey çıktı mı?
Bak orospu evladıyım öldürürüm seni bak.
Tamam sen gel, gelmezse öldürürsün.
Tamam.
Hadi be.
Gelmezse öldürürsün tamam. Allah Allah. Gerizekalı mısın nesin sen ya aptal. Ben bir şey dedim mi şimdi sana?
Vurduk. Vurduk, onu da vuralım arkadaşlar. Onu da vuralım arkadaşlar.
Benim güzel bir kitabım var.
Onu da vurduk. G G S.
İçinde çeşit çeşit hayvanlar.
G G S.
Okumasaydım bilemezdim. Ne kadar sevimli şu hayvanlar. Sincap, tavşan, fil ve zürafa. Aslan, kaplan, tilki ve zebra.
Ama sen karışma, ben vereceğim abine.
Tospişime benziyor kaplumbağa.
Tamam Sami.
Benim resimde kitabımda.
Ya manyak mısın sen? Bir şey söyleyeyim, dinlesene bir. Delo. Al diyeceğim birader bunu diyeceğim, Mayıs'a kadar diyeceğim bana diyeceğim.
Tospişime benziyor kaplumbağa.
Ver diyeceğim.
Benim resimde kitabımda.
Mayıs'ın on beşine kadar işini gör.
Dedim.
Evet arkadaşlar, bu videoda bir şey.
Ya hadi git be.
Hepinize güle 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 ve sizin benim kanalıma abone olmayı abone olmayı unutmayın.
Sen var ya bak bir şeylerde umutsuzsun da ondan böyle yapıyorsun ha.